Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine orkidelerle ilgili birazcık sohbet edelim istedim. Şimdi arkadaşlar, birkaç gün önce bir video paylaşmıştım. Onunla ilgili çok yorumlar aldım. Ondan birazcık bahsetmek istiyorum. Orkidelerimizin güçlü kök vermesi için, bol bol yavru vermesi için ve bol bol çiçek dalı vermesi için. Bakın, çiçek dallarımız gördüğünüz gibi bayağı yeşerdi. Hatta tomurcuklandı. Yakında açacak arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Ve orkidemizin köklerinin sağlam, yapraklarının yeni yeni taze yapraklar vermesi için sizlere bir paylaşım, bir kür hazırlamıştım. Oradaki soruları cevaplamak amacıyla bu videoyu da sizlere tekrardan hazırlıyorum. Öncelikle orkidenin bakımı çok basit. Orkidelerimiz evin içerisinde gün ışığı alan bir yerde, serin bir ortamda dursun sevgili arkadaşlarım. Haftada bir suyunu veriniz. Orkide saksısı ve orkide toprağı ile orkidenize saksı değişimi yapabilirsiniz. Bu işlemi çiçekliyken de yapabilirsiniz. Ben 3 tane orkidemin de üçünü de çiçekliyken saksı değişimi yapmıştım. Şimdi kocaman oldular. Yaptığımda küçücükler. Evet, bir vitamin söylemiştim. Bir kaşık bu şekilde orkidelerinize verin diye. Bu pirinç unu arkadaşlar. Pirinç unu orkidelere çok iyi geliyor. Bunu bizzat ben kendim çiçeklerimde deniyorum. Orkidelerim de bunun içinde olmak üzere tüm çiçeklerime. Nasıl pirinç suyu diyorum ya size. Pirincimizi haşladıktan sonra, ısladıktan sonra suyunu dökmeyin, çiçeklerinize verin diye. Bu da pirincin unu, pirinç unu bilmeyen yoktur sevgili arkadaşlar. Pirinç unundan şöyle bir, mesela sorularda bana ne kadar miktar suyun içerisinde pirinç ununu koyup çiçeklere vereceğiz diye sormuşsunuz. Bir kavanoz, 1 litrelik kavanoz olsun arkadaşlar. İçerisinde ılık su olsun. O ılık suyun içerisine 1 litre kavanozun içine şöyle bir yemek kaşığı dolu doluya yarım yemek kaşığı daha koyabilirsiniz. Kavanozun içine, ılık suyun içerisine pirinç ununu iyice karıştırın sevgili arkadaşlar. İyice karıştırın ki topak topak olmasın. Su ile özleşsin. Sonrasında bu karışımı dediğim gibi orkidelere veriyorsunuz. 15 günde bir, ayda bir, 15 günde bir de verseniz çok iyi gelir. Gördüğünüz gibi çiçek dallarımız kocaman oldu arkadaşlar. Bol bol çiçek dalı versin. Yeni yeni yapraklar versin.
Kökleri, kök hücreleri güçlensin. Çok iyi geliyor. Onun dışında yumurta kabuğu suyunu zaten sizlere her orkide videomda söylüyorum. Yumurta kabuğu suyu orkidelerinize çok iyi gelecek. Muz kabuğu suyu gibi. Pirinç ununu mutlaka orkidelerinize deneyin. Bana güvenebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Ben kendim deniyorum. Gayet de memnunum. Sizler de görüyorsunuz bakın. Bunlar açacak inşallah yakında. Onu sizlerle de paylaşacağım. Orkidelerimizin yapraklarını yıkayabilir miyiz? Tozlanıyor diyen arkadaşlar. Evet, benimki de öyle. Genelde balkon, şöyle balkonumun kenarında. Balkonumu da açık tutuyorum. Hem temiz hava gelsin hem de gün ışığı alsın diye. Tozlanma olabiliyor arkadaşlar. Ben orkidelerimi yapraklarını yıkıyorum ve ya da beyaz nemli bez ile tozunu alıyorum arkadaşlar. Bol sulu. Sadece su ile, beyaz bez ile ya da yıkayabilirsiniz. Yıkamakta da hiçbir zarar yok. Onun dışında yine bir soru. Orkidelerim çok sağlam. Yaprakları falan, kökleri güçlü ama görünüşü de güzel ama hiç çiçek açmıyor diyen bir arkadaşım var. Çiçek dalı dediğimiz bunlar arkadaşlar. Bakın öncelikle böyle dallar veriyor. Sonra tomurcuklanıyor. Sonrasında açıyor. Şöyle daha net görünsün. Bakın kaç tane tomurcuk vermiş. Açmıyorsa tam size göre işte bu tarifim sevgili arkadaşım. Pirinç ununu dediğim gibi dediğim ölçüde hazırlayınız. 15 günde bir orkidelerinizin böyle toprağında gezdiriniz. Gerçekten etkili olacaktır. Bu sadece orkideler için geçerli değil. Tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Benim de sizden bir ricam var. Sizler de bana yorumlara yazar mısınız? Çiçeklerinize neler veriyorsunuz? Orkidelerinize neler yapıyorsunuz? Mesela hiç pirinç unu denediniz mi? Ya da çay çöpü, çay demi orkidelerinize verdiniz mi? Ya da farklı şeyler. Sizlerden de bilgi almak isterim. Gerçekten ben de denemek isterim. Sizin de fikirleriniz benim için önemli sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdilik bu kadar. Dediğim gibi orkidelerimizin bakımı kolay. Herhangi değişik bir bakım istemiyor. Bakın arkadaşlar, bir arkadaşım sormuş bunun plastik olması gerekmiyor mu diye. Bu da plastik. Sadece mıka diyoruz. Biliyorsunuz mıka bu şekilde az daha sert ama ben bunları orkide saksısı diye aldım. 3 tane orkidem var. Yine orkide toprağı ile saksı değişimi yapmıştım. Orkidelerimi üçünü de sadece bir dal ve çiçekliydi. Bilirsiniz marketten aldım A101'den. Ara ara geliyor, almıştım. 2 sene oluyordur arkadaşlar.
Sonrasında çiçekliyken saksı değişimini yaptım. Bu şekilde süngerleri var onların içinde aldığımız zaman. O süngerlerden arındırınız onları. Böyle orkide toprağın içerisine saksı değişimi yapınız. Çiçeklerimiz tozlanıyor. Evet, benimki de tozlanıyor. Bunları yıkayalım. Yaprakları canlı olsun. Hem de güzel dursun sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi orkide toprağı ve orkide saksısı haftada bir kere suluyoruz. Onun dışında orkidelerimizde daha fazla yapacak bir şeyimiz yok. Ama mutlaka gün ışığı aldırın sevgili arkadaşlar. Böyle ara ara sizlere gösteriyorum. Burası benim, şöyle açayım, balkonum. Gündüz böyle balkonumdan gün ışığı aldırıyorum. Açıyorum. Serin bir ortamda dursun. Yapacağımız bunlar. Mutlaka pirinç ununu deneyin. Çiçeğim açmıyor diyen sevgili arkadaşlarım. Bu akşam birazcık fazla konuştum sanırım ama hepsini tek tek söylemek istedim. Hem de yorumlarınızı cevaplamak istedim. Bazen bana sitem ediyorsunuz, yorumlara cevap vermiyor diye. Aslında hepsini tek tek okuyorum. Bazen yazıyorum, bazen de böyle video ile cevap vermek istiyorum. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlerinizi bekliyorum. Sizler de bana lütfen orkidelerinize neler verdiyseniz yazarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.